O Jen kilitlendi.
Aha abi Ghostface olabilir galiba.
Yo, yoz müdahale var.
Ghostface'in perk'ü bu.
Yok. Bu Ghostface'in de vebanın. Vebanın perk.
Kanka aynı anda söylediniz bu arada.
Ghostface'inki sırtına alınca oluyor. Aa, Legion.
Nerede lan? Aa. O gördüm.
Legion abi.
Abi bir şey modunda. Kaç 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 kaç. Hiç durmadan kaç hem de.
Kırmızı Edon almış.
Lan. Kapattım.
Kırmızı Edon almış bu. Terör veriyor.
Bitmiyor mu? Ne oluyor?
Terör uzak yere geliyor.
Çıksın ne fark eder.
Salak beni kaybetti lan bir.
Ben yukarıdaki şeyini yapacağım.
Salak lan bu.
Ad- adam ölecek adam. Duyuyorum duyuyorum oğlum.
Oğlum. Şş. İyi fake'ler yedirdim yalnız.
Pembe mi yani?
Ananı. Oğlum sikerim bu haritayı ya.
<laughs> Bak bana şu an mesela kalp atış sesi geliyor ama ben korkmuyorum. Kırmızı ışığını görmeden çıkmak yok bu cennetten.
Korkanın amına koyayım. Ne biçim harita oğlum bu?
Hakan abi küfür ediyor. Korkarım ben buna yapayım diyor.
Lan oğlum sıçtı ağzıma amına koyayım haritası.
<laughs> Hakan abi çok seviyorum bu şeylerini ya. Laf. Abi bana geldi. Nasıl geldi lan öyle? Yavaş oğlum.
Yalnız katilimiz dediğim gibi şey fake yiyor, onu söyleyeyim.
Abi burada üç yüz altmış nereye atayım ben? Kendime atarım anca üç yüz altmışı.
Dönecek yer yok ama.
Dur bakayım katil nerede? Katil kaybetti beni galiba. Geliyor, geliyor. Yaşar, Yaşar paleti. Lan. Abi tanıyorum.
Beyler şey vurdurmayın abi.
Tanıyorum.
Şş, Frenzy vurdurmayın abi. Frenzy vurdurmamaya çalışın.
Abi. Aa. Yine modda vurdu salak. Aldı galiba beni.
Bana geliyor orospu çok.
Ya. Oo. Kapattım. Abi bu adam bu haritayı biliyor bu arada. Önüme çıkıp çıkıp duruyor bak. Katil bu haritayı biliyor.
Yok, Frenzy vurduğu zaman
Önüme önüme çıkıyor kanka hep.
Allah'ım. Bana sorarsan tek yukarıdaki seni biliyorum. Allah. Ha, peşimde, peşimden gelen katili biliyorum.
Terörüne sıçayım senin amına. Ya yine frenzi vurdu bak.
Abi hala bende bu. Ah. Pardon pardon bende değil bu. Sesi geliyor katil.
Bana gelmiş orospunun çocuğu. Yok gelmemiş.
Ne? Aynen aynen. Mesela bak az önce can yaparken aynısı oldu da alışmıştım ya. Kendimi iyileştirmem gerekiyor.
Abi mümkün olduğunca frenzi vurdurmamaya fake, fake at.
Abi can yapmamız gerekiyor bu arada ha. Asmadı Allah'tan kimseyi de.
Ben yüzde elli yaptım. yüzde elli yaptım. Bana geliyor. Bu sefer vallahi geliyor.
Niye? Yaptırtmıyor oğlum adam, can yaptırtmıyor. Oturuyorum jene. Baktım bana geliyor.
Aha jenimi tekmeledi şerefsiz.
O zaman ben de şuna... Ya abi sıfırlanmış bu can ya.
O beni nereden gördün?
Lan bu ne? Minicik çıkıyor. Niye oğlum? Oha. Sen sizden de küçük çıktı bu küçük. Allah'tan tutturdun da niye böyle? Hakan abi sende mi?
Yok.
Sesi gelip gelip duruyor çünkü. Abi o neydi öyle?
Frenzi, frenzi vurduktan sonra görüyor başkasını.
Abi çıkan küçük görmeniz gerekiyordu.
Oğlum.
Abi sen sizden de küçük çıktı. Son anda bastım.
Şşş. Tam katilinde self-care almadım amına koyayım.
Aa burada lan, burada katil. Şunu bitirmem gerekiyor ya. Saldı onu bana göre. Niye almadı lan onu?
Sikerim anana ha. Overcharge almış, tekmeleyince şey patlatıyorsun, haberin olsun.
Yeni yaptım. Aa gene bana geldi.
Siktir patlattım ya.
Selamünaleyküm. Uğra. Uğra. Uğra kapattım. Aa base burada.
Oğlum
Base burada.
şey Uğurhan nerede abi, can yapıyor mu?
Vuran yok abi şu an kafa attı yanlışlıkla katile. Adam kendini recoverladı bu arada. Yukarı kata çıktı.
Oyalasın o zaman, ben jeni bitiriyorum, az kaldı.
Uğran orada kanka Hakan abi can yapıyormuş. Aa adam kalktı lan, Unbreakable'ı varmış galiba.
Ananı sikeyim. Terörünü sikeyim.
Hakan abi oldu galiba.
Oğlum gelme lan. Bitti bitti, az kaldı. Bitti. Hadi lan.
Benim yukarıdaki de öyleydi ya. Ben de gideceğim şimdi kendimi iyileştirip yukarıdakini bitireceğim. Bana geldi. Bana geldi.
Bitti be. Rekor bende hacı.
Şu an göremiyorum. Çünkü beni öldürecek.
Ulan bir jeni, bir jeni yapana kadar adam ağzımıza sıçtı ama.
He, gördüm gördüm. Gördüm gördüm.
Aa, ikinci totemi kırıyorum.
Evet, ondan dolayı mı o? Bir anda böyle giriyor. Başta başta azalmıyor azalmıyor. Bir anda böyle bir koyuyor.
Şşt. Birini, birini gördüğünde sana giriyor terör.
Düşüyor. Bak. Abi şu terör çok kötü ya.
Anam anam.
İnsan çıkmaya korkuyor. Ben yukarıdaki şeyini yapacağım.
Bak şen yapın şen.
Aa, aa, buradan çıktı Uğran, buradan. Yukarı getirme gözünü sevdiğim. Şu şeyi bitireyim Uğran, getirme şunu. Bak yine tek. Oo, yine tutturdum. Bunun perk'ü var sandıktan şeyden kalkınca minicik çıkıyor kanka. Uğran götürmen lazım yalnız.
Hayır te,
Aha.
tekmeleyince tekmeleyince.
Ya bırak artık beni, şunu bir bitireyim ya. Şunu bitirtmeyecek. Uğran iki yerde kaçıyoruz kanka. İki tane sakat. Hadi ayrılalım. Yalnız ben base yiyeceğim bu arada. Lan oğlum bu adam haritayı biliyor. Aa. Evet. Hem de bayağı karşıma çıktı. Hani bildiğin dibime ana sıkı. Hop hop. Abi nasıl çıktı orada? Adamlar aşağı inmeden nasıl oraya gitti? He. Loop'tan aşağı atladı. Loop'tan aşağı. Aa bitir hocam aynen Uğran. Aa bak gördün mü nasıl çıkıyor skill check. Çok kötü. İki defa sene yukarı geliyor, yukarı geliyor. Yukarı geliyor.
Patlattım ya.
Hakan abi niye konuşmuyorsun lan? Helal be, helal olsun valla.
Sana geliyor.
Yalnız birisi getiriyor şu an aynen.
Ben getirmiyorum ya.
Kafa atmayalım, başka bir şey istemiyorum. Ne oluyor lan? Ben de anladım onu da.
Beni kovalıyor, beni kovalıyor.
Hakan abi kovalıyorum, sen iyileştir beni.
O üç şeyi yemedim ya, size gelmedi.
Bir de var ya bu distress ikna almıştır ha. Sırf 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 çıksın diye.
Hacı oyalıyorum. Allah belasını versin, sikeceğim haritası.
Evet.
Şöyle bakayım hangisi. Aa o Edon kanka, Edon o. Edon o kanka.
Acı ben sıçtım sıçtım.
Burada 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 burada. Uran kaç. Şurada.
Mert.
Önümden geçti abi.
Mert.
Abi bende bende ne Mert ne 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 Mert ne ha ha sıçtım ha. Al al ne var ne Mert ne al.
Lan yarım saattir oyalıyorum götümde amına koyayım.
<laughs> Al senin götünde benim götümde. Ananı ananı sıkıştım. Aa.
Şşt.
Dur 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 bak.
Uğurhan'a söylesene beni hillesin.
Uran seni din söyle abi sen ben söyleyeyim ona da öleceğim zaten. Bismillah bismillah.
Hillesin beni. Beni hillesin.
Ya izleyecek misin onu, izleyecek misin? Paleti düşürdüm ama ben de düştüm. Abi base buradaydı galiba.
Self-care almadım.
Aslında.
Self-care almadım amına koyayım.
Abi şu jeni bitirin bak bu arada. Yapın şu, iyileştir Uran, ondan sonra şey yap. Üçünüz de yukarıdasınız yalnız ha. Yukarı geliyor. Bunun şeyi var. Nurse'ya da şeyi var. Böyle barbeküsü var. Yukarı geliyor.
Anahtar diyor.
Abi bir dolaba girdi. Abi biriniz beni gelin alın bak. Elim ağrıyor. Ben yapamıyorum bunu. <laughs> Elim ağrıyor. Elim ağrıyor. Allah rızası için biriniz gelin ya. Üçü de orada ya. Üçü de orada. Bak bir dolaba yine girdi. Kesin Hakan abi yok. Kesin Hakan abi.
Katile kafa attım. Kesin Hakan abi diyor ya.
Oğlum bak bırakacağım bak. Kaçıyordum yine. Ah Hakan abi.
Beni kovalıyor. Bende bende.
Koş Uğurhan. Hakan abi getirme. Uğurhan getiriyor.
Bende oğlum yukarı götürüyor.
Oo, elim ağrıdı. Uğurhan kaç. Ölümüne kaç. Ben durmayacağım bir daha. Ölümüne kaç. Buraya gel buraya. Burada güzel bir loop var. <laughs> Benim daha benden çıkmam buradan. Sikileceğim. <laughs> Sikileceğim yapın. Ben daha çıkmam buradan.
Çık lan önümden.
<laughs> Ben burada bekleyeceğim.
Çık lan önümden. Lan oğlum bu kazma. Şerefsiz.
Abi niye konuşmuyorsun abi? Sık sesle konuşuyorsun. Abi uyuyanlar mı var?
Oğlum.
Niye konuşmuyorsun?
Aynen.
<laughs> Baktım. Nefes sesi geliyor.
Oğlum paletteyim. Paletteyim biri gelsin.
Paletteymiş, paletteymiş. Koşun. Palet, palet. Anan. Abi alttaki sen misin?
Oğlum. Aynen şu paletteyim diyorum.
Alttaki kim sensin?
Anlamıyorsunuz mu?
Yukarıdaki. Oha abi nasıl gelelim sana?
Yukarıda değilim be.
Abi.
Katil bende alacak beni.
Al. Al sen ne katil. Aa vuramadı lan. Katil bende, vuran sana yapar artık yine ben.
Söyle ona dolduruyorum.
Yok.
Yüzde altmış.
Saldı beni, saldı beni, saldı beni.
Yüzde altmış geçtim.
Uğraş sen oradan, ben buradan.
Nerede lan? Abi size geliyor. Aa, oğlum nerede gördü o beni?
Ya şu random yüzünden düştüm biliyor musun? Geri zekalı random.
Abi Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Abi beni bıraktı.
Abi bu random ne geri zekalı?
Abi yukarı geliyor, yukarı geliyor, yukarı geliyor. Kaçın.
Allah kahretsin.
Yukarı geliyor, yukarı geliyor, yukarı geliyor. Oğlum koş koş abi, yürümeyin. Abi kim o iyileştiren? Kaçın kaçın geliyor. Abi ne yapıyorsun şimdi? Bir o iyileştiriyor, bir o iyileştiriyor. Ben benim Unbreakable'ım var. İyi ki Unbreakable almışım. Getirme Uğran. Ben kalktım.
Ben bende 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 bende.
Abi sen yapın bak. Vallahi bak çıkacağım bak baştan. D C olacağım şimdi bak sinirden.
Aldı beni amına.
Abi bak öleceğim bak bak vallahi bak ölüme böyle gidiyorum. Kapısından geri dönüyorum bak ölüme. Kam kam yapıyor Azrail bana, geri dönüyorum orada. Oo, Kan abinin de elik.
Anam ağladı adamdan kaçmaktan ya, yeter ya.
Kesin bu beni bulacak bak. Gene bak o kalp atı şeyi girdi ya bak.
Şş.
Tüylerim diken diken.
Biriniz gelsin bana, hiçbiriniz gelmiyorsunuz ha.
Abi ben iyileştiriyorum kendimi.
Tam söyle bu Uğran'a.
Uğran hemen git al şey Hakan abi. Sonra can yapacağız. Yani biriniz oyalayacak.
Oğlum o random var ya, ağzıma sıçtı.
Kanka random onun ağzına sıçmış öyle diyor.
Geldi aldı, o aldı beni, gelmesin.
<laughs> Duyuyor musun? Nereden duyuyorsun lan? Ha doğru abi sen duyuyor. Tek cevap veremiyor. Ben oturdum jene bu arada.
Yine beni mi kovalıyor lan yine bu?
Oyalayın lan. Jene oturdum, oyalayın. Hadi Uğran dayan lan artık. Bak jene oturdum. Tamam anne. Abi vuramadı.
Oğlum beni birisi iyilesin.
Abi kat. Katile kendimi belli ettim. Mükemmel oyuncuyum abi. Perfect. Hakan abi adam geliyor.
Ulan
Adam geliyor.
oğlum bir jen kalmış, anamızı ağlattı.
Abi buraya geliyor abi. Abi geliyor abi. Abi.
Hile.
Ah, abi ne senin bela bırakıyor. Of. <laughs> Abi öteki sen te şeyde gel benimle götüreceğim seni şene. Çabuk gel ama hocayı yapmamız gerekiyor. <laughs> Gel buraya gel gel gel. Gel. Bak abi sen şuradan bak dümdüz git, ben burada bekliyorum tamam mı sen? Sen git hocayı yaptır.
De.
Abi gitsene gitsene. Öleceğim öleceğim. Ben gelmeyeyim bak. Oo.
Kaçamazsan asıl o zaman öleceksin.
Adamın öldüğü yerde işte o. Adamın şey yaptığı yerde. Gel abi burada burada sen. O jeni yapmıştım ben bayağı gel. Oha dibine dibinde kancanı.
Abi evin üstündeki yapıldı mı? Binanın üstü.
Yapıldı galiba bilmiyorum. Yukarıdaki yapıldı değil mi Buran? Yapılmamış abi öyle diyor Buran. Ama kimi kovalıyor?
Gidiyor mu?
Ha galiba diyor abi. Ama kimi kovaladı? Abi çocuk. Oh! Oh! Kafa attım ama kör görmedim. Çocuk bana küs müyüz küs müyüz diyor Allah aşkına ya. Oyunun oyunu. Kimde? Tamam. Abi şu jen nerede? Şuna oturayım hemen. Ya şu jen nerede? Jeni bulamıyorum abi. Artık o kadar... Lan internetin geri geri atıyor. Allah aşkına internet yapma şunu. Yapma. Yapma. Abi görmen lazım.
Patlattım lan.
Gidiyorum. <laughs> Gittiğim adımın yarısı kadar geri geliyorum. Oha.
Üstteki jeni patlattım.
Ya şu biriniz yazsın artık bak engel basacağım şimdi ya. Oğlum oyundayım oyunda hiç mi D B oynamadın? Geri zekalı gavur. Hiç mi D B oynamadın aptal? Gelmiş bana şey yap. Oha.
Mert.
Bana gelmiş küs müyüz yazıyor ya. Oğlum maçtayım anlayabilirsin. Gavur değilsen.
Allah kahretsin.
Yukarıdaki sıfır. Aa. Arka. Hakan abi. Baksana bak geri geri atıyor benim oyun. Lan abi buraya geldi. Hayır gelmedi. Fakeledi abi buraya geliyor. Kaç oğlum koş koş. Fakeledi aşağı geliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geri geri atma oyun. Allahu Ekber. Bismillah, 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 bismillah. Öleceğim amına koydum, öleceğim, öleceğim. Babana avradını.
Ya siktir git ya.
Senin ben babanı var ya. Oo. Hadi kafa atmamış Allah sana şimdi. Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya. Kafa attı katile. Allahu Ekber. Allah. Abi burada burada kaç abi. Abi kaç kaç aşağıda aşağıda şurada şurada. Kaç abi kaç. Görüşürüz komşular. Lan kaç oğlum kaç. Hakan abi kaç. Abi gelecek. Şurada et bari müdahale et. Gel şurada et. Oh, abi şu jeni yap gözünü seveyim ya.
Ya bu kadar abartmayın ya.
Canını yiyeyim şu jeni yap.
Abi bu bu kadar frenzy vurulması kötü oldu işte. Bıraktı onu.
Abi ölecek bu adam. Ya bak hala davet atıyor çocuk. Bak engeli basacağım şimdi bak maçtayken bak.
Abi şu jeni yapalım abi.
Bırak.
Vuramıyorlar abi. Sen jeni yap. Tamam abi şu hemen koş jene. Ben de bakarım. Sen git abi, ben bakarım kendi başım çaresi. Tabii yakalanmazsa.
Siktir ya.
Ha, jene geliyor. Şu an biz iki kişi buradayız. Sıkıntı yok. Hakan abi sen git, ben sana söyleyeceğim geliyor gelmiyor diye. Jenin başında ben koridorda bekleyeceğim. Söyleyeceğim. Abi geldi.
Geldi amına koyayım, geldi lan.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ne oluyor lan? Allah.
Jeni tekmeliyor, jeni tekmeliyor.
Oh. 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 Koş koş. Bana diyor bizim adamdan, ben kendi burada öleceğim.
Salak herif.
Oh. Kim salak?
Şu adam.
Şu adammış salak.
Sürünmese amına koydum çocuğu.
<laughs> Sürünmez adam.
Paleti indirdim onun yüzünden.
Anne tamam. Tamam dur bitti. Oğlum yarım saattir belli hadi bitmiyor ya. <laughs> Gene bulalım. Aha gene buldu katil beni. Allah belanı versin seni. Git şuradan. Lan geri atma. Bak. Ben saklanıyorum bak, tamam mı? Bütün rolleri. <laughs> Tamam anne. <laughs> Bak. Ben pustum abi bak. Şu jeni bitirin bak. Ben burada bekliyorum. Bitirin şunu bak. Kapatacağım, acelem var. Bitirin şunu. Çabuk bitirin. Oğlum bak D C olacağım bak çabuk. Aa katil burada. Oo. Şş, şş, tamam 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 tamam. Bismillah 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 bismillah. Bismillah. Aa Uğran burada, katil arkamdan geliyor.
Mert, nerede katil?
Bismillah.
Yüzde yirmi, elli.
Bilmiyorum vallahi. Ark aha. Bismillah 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 bismillah. Aa bak buradan burada jeneratör kanka. Lan. Abi bana geliyor. Gene mi ben ya? Gene mi ben ya? İblisin çocuğu ya. Aha bırak kapattı kanka. Uğran bak burada katil. Arkamda. Tamam tamam. Kaç dakika? Tamam geliyorum. Ha o zamana kadar biter herhalde yani. Salarlarsa sen. Git sen, geliyorum, git hadi. Şu jeni yapalım. Abi biriniz gelsin şu jeni yapalım ya. Ya da abi yukarıdakine gel Hakan abi, ben bekleyeyim bakayım geliyorum diye sana söyleyeceğim. Ha yapıyor musun zaten? Bakayım. Lan ne oldu? Ben bakıyorum abi. Ben bakıyorum. Geldi abi geldi. Hakan abi. Hakan abi.
Ananı sikim seni, ananı ananı. Ananı sikim seni. Orospu çocuğu.
<laughs> Of of.
Bitiriyorum seni. Oh, hadi lan.
Orospu çocuğu doksan dokuzdu.
Allah'ıma şükür. Allah'ıma şükür.
Ya!
<laughs> Bağıramıyor da.
Ya abi ya! Yeter ya!
Ben kaçıyorum abi. Ben, <laughs> ben kaçıyorum. Ne haliniz varsa görün, ben kaçıyorum. Yeter oğlum, bıktım artık. Of. Bismillah, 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 bismillah. Çabuk kaç lan eşli.
Sıçacağım ha.
Bismillah, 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 bismillah. Açsana şunu mal.
Abi niye hepiniz aynı yerdesiniz ya? Ben bu maçtan kaçamazsam bir daha oynamam söyleyeyim.
Oo. Tamam tamam geliyorum. Bismillah, bismillah.
Amına koyayım, katili fake manyağı yaptım. Başımda bekliyor oğlum.
Buran koş.
Birisi Barol'la gelin.
Abi o zaman iki kişi alacağız hep.
Barol'la gel abi.
Abi Buran sen demek alacaksın, ben Barolo alacağım. Lan oğlum nereye gidiyor?
Hadi abi hadi.
Nereden gidiliyor oraya? Ha buldum.
Abi hadi.
Galiba. Geldim abi geldim. Buran gelecek misin yardıma? Tek alır çünkü beni. Abi ben düştüm ya. Ben düştüm ben düştüm. Aa, aa, önüme geçmen lazımdı.
Abi siktir git şu önümden amına kodumun oğlu.
Buran abi o da düştü. O düşecek. Buran Unbreakable'ım vardı benim. Hakan abiye yardım. Aa Es geliyor sana abi. Koş koş koş. Es sana yardıma geliyor. Abi lütfen ya. Buran sal beni, Hakan abi almamız gerekiyor. Sal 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 sal.
Hayır hayır hayır, kaçın abi kaçın.
Abi sen öleceksin.
Decisive var.
Ha abi tam orada kapı senin olduğu tarafta. Ulan biz kaçamayacağız şimdi.
Öbür kapıyı açın.
O kapı açık abi, biz onu açtık. Buran bana body block yapman gerekecek bu arada abi. Hadi yapalım.
Ya bıraksana beni orospu çocuğu. Ya bu nasıl bir oyuncu abi ya?
Oo.
Salağı aldı amına koyayım.
Hadi görüşürüz. G G.
Hayır.
Hakan abi seni alacak.
Hayır. Ananı amına koyayım. Lan.
<laughs> Of, karnım ağrıyor. <laughs> Bok kaçtı. Ha kaç. Oha nasıl kaçtınız lan? Oo.
Lan.
Karnım ağrıyor. Oğlum yarım saat gitti böyle, yarım saat. Aa iki pip yaptım. Of. on on rank oldum abi, on rank. Bir tane daha şey bakalım.
İki aldım iki.
Katil bırakmış oha. Katil bırakmış. Abi güleceğim çıkıyor Hakan abi, şöyle konuşma ya.